İyi günler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videomuzla karşınızdayız. Bugün sizlere Yemin dizisinin güzel oyuncuları Emir ve Reyhan'dan yani Gökberk ve Özge'den yepyeni fotoğrafları, yeni görüntüleri sizler için topladık. Bildiğimiz gibi dizinin set çekimleri bir süreliğine ertelendi. Ama dizimizin çekimleri yani yayınlanan yeni bölümler karantindan önce çekilen bölümlerdi. Şimdi sizlere topladığımız o fotoğrafları sunuyoruz. Buyurun izleyin. Bakalım yeni bölümlerde bizleri neler bekleyecek? Reyhan için beklenilen haber ne? Yoksa çocuğuna bir şey mi oldu? Bu soruların cevabını tabii ki de yeni bölümde öğreneceğiz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalıp izlemeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.